Açsana.
Doğancan şu anda oynamaya başlıyorsun.
Ama açsana.
Açsın.
Neyi açsana?
Şarkı.
Oynasana lan.
Her oynamadığın an dayak yiyeceksin. Ben müzik açıyorum.
Dur şarkıyı aç. Şarkıyı aç öyle dur.
Düzgün oyna lan. Düzgün oyna.
Oyna. Adam gibi oyna lan.
Başka nasıl oynayayım?
Adam gibi. Oğlum at gibi de oynasana lan adam gibi. Şu bezi versen sen bana.
Gel ikimiz oynayalım.
Bezi ver bezi.
Hoppa hop.
Oynasana lan.
Ama para.
Ne parayı ver?
Yalçın tokatla.
Ya abi yapma ya.
Adam gibi para demiyor bunlar.
Vur vur vur. Vur.
Ayağa kalk lan. Adam gibi.
Ses yok, ses yok. Vur tokatla, tekmele. Yalçın yer değişelim.
Evet sayın seyirciler, bu bizim stres topumuz.
Dur müziği değiştireceğim. Dur. Çekmeye devam et sen.
Hoppa.
Oyna adam gibi oyna Doğancan.
Oyna lan. Adam gibi oyna. Öyle mi oynadın lan?
Oğlum adam gibi oynasana lan.
Nasıl?
Bar havasında oynayacaksın lan. Ellerini indir lan. İndir lan ellerini. İndir lan ellerini. Ayağa kalk. Ayağa kalk. Ayağa kalk. Düzgün oyna.
Sen de
Oyna, oyna. Barda oynarmış gibi oyna. Ha, devam et.
Oyna. Başla şey. Türk sanat müziğini de oynayabilirim. Çal bakayım. Ayağa kalk. Ayağa kalk dedim mi? Ayağa kalk lan. Türk sanat müziği çal bakayım.
Evet buyurun.
Ey senin göklerindeki yıldız.
Bu numaradan değil de burası şu anda internet kafe. 260 033 aradığınızda daha iyi yardımcı olurlar size.
Versen 0546 590 44 48 numarayla bana ulaşıyorsun.
Teknik arızayla onlar ilgileniyor. 260 033 çift 033. Tamam hocam.
Top sakalı bırakmış ya.
İsmail Yılmaz dediğinizde yardımcı oluruz.
Geç de şuraya. Türk sanat müziği çal bakayım.
Türk sanat müziği değil. Çalmadan oyna lan. Niye çaldırıyorsun ki?
Tamam.
Çalmadan oyna.
Tamam çalma. Oyna.
Kızım bahçe,
Şarkı söylesin ya. Şarkı söylesin.
Şarkı söyle.
etekler havalansın, komşular temposu.
Şarkı söyle. Bak hiç dinlemiyor ki Selman. Şarkı söyle değil mi?
Ya beni...
Ben ne diyeyim?
Oyna, elini çek, elini çek oradan.
Söyle şarkı söyle lan.
Neydi dur.
Tempo tut.
Kıskananlar çatlasın.
Hayır bu adam gibi şarkı söyle.
Şey neydi lan o? Kulüpte söyledi ya.
Ne?
Hoca indirdi ya.
Abim damat oluyor.
Everek'te. Yok. Çocukla söylüyor ya lan. Hoca söylettiriyor lan size.
Ha, dur. Dur. Davul çalayım ben.
Yalçın Özcan. Senin çıkarttığın şarkının adı neydi lan? Everek Dağı mıydı? Neydi o? Mengene Dağı mı?
Anlamadım ki.
Oğlum bir şarkı indirdin ya sen, hoca istemiş bedenci.
Ha, maden dağı.
Maden Dağı nasılydı o, devam et.
Ben mi?
Da az söyle mırıldan.
Ben bilmiyorum ki onu.
Özcan sen de gel yavrum aşağı.
Maden dağı dumandır, deleloy deleloy kibar yarim.
Heh, devam et.
Yolu dolan dolandır, deleloy deleloy kibar yarim.
Böyle böyle yapacaksın. Halay çekeceksin. Halay çekerek oynayacaksın. Halay çekerek oynayacaksın.
Tamam ya, tamam ya.
Lan. Oyna.
Maden dağı dumandır. <laughs> Tamam.
Ritmine göre söyle lan. Ritmine göre oyna lan. Ritmine göre oyna.
Maden dağı dumandır, dele deleloy deleloy kibar yarim.
Çekimi bana ver Yalçın, sen de gel.
Yolu yolu dumandır, deleloy deleloy kibar yarim ya.
Geç, tut tut tut. Tut belinden sen tut. Oyna sen oyna.
Oyna oyna.
Oyna.
Maden dağı dumandır.
Şunu ver lan. Düzgün. Şarkıyı tersten söyle lan. Tersten söyle.
Soy.
Tersten söyle. Bak ayağa.
Soysana şunu, soy soy.
Ayak.
Çırılçıplak.
Ya bana söylersen var ya, İnan bakmam Evet.
Ayağa bak. Soyma olmaz, delikanlıca olmaz ama yumruk her türlü yiyebilirsin.
Oyna oyna.
Şarkıyı bir daha söyle lan. Üçüncü nakaratta.
Maden dağı dumandır.
O şımarma, şımarma.
Ya vurma ya.
İstiklal Marşı'nın üçüncü kıtasından başla lan.
Ayağa kalk. Ne biçim Türk gencisin sen?
He, yıldızımındır o benim.
Ha? Ey Türk gençliğini oku.
Tamam. Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk İstiklal ve Cumhuriyetini <laughs>
İlelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
etmektir. Mevcudiyetini ve
İstikbalini ve meşrutiyeti bir türlü yemeğe budur.
Bak, bir daha şımaracağım mı?
Bir daha şımaracak mı?
ya şımarma.
Tüm Türkiye'ye bir mesaj söyle şuradan. Türkiye'ye mesaj söyle.
Bir dakika.
Hala şımarıyor.
Bırak.
Hala şımar. Mesaj ver. Neler düşünüyorsun şu anda?
Bizim hakkımızda neler düşünüyorsun?
Ben de bir dakika.
İçinden geçen söyle.
Bir dakika, bırak öyle bak.
Hayır.
Benle buluşmak isteyen kızlar
<laughs> Ağzına kırdım.
0546 590 44 48
Arkadaşlar kamerayı yukarı kaldır. Ben Yalnız Kurt 57, Karabulut, Yalçın Bulut.
Yalçın Bulut.
0546 590.
Bu tür gençleri eğitiyoruz. Bu gençler inşallah büyüdüğünde eğitilmek isteyen bunlar bizim elimize yetişiyor ve militan olarak salıyoruz.
İşte varsa şey eğitilmek isteyen.
Erfelek Eğitim ve Kültür Vakfı olarak bunlar her türlü
Bak yine oraya. Ama acıma ya.
Ne?
tepkiye karşı eğitimli oldukları için ileride sıkıntı çekmiyorlar.
Darbelere dayanıklı bunlar bak.
Darbeye dayanıklı. Kafa yapısını incelersek arkadaşımızın yamukluklar vardır.
Her
Bunlar almış olduğu yumruk darbeleriyle çıkan şeyler.
Ama sen ona kızla izleyken bunu duyarsa bir daha benimle konuşmazlar.
Onlar daha fazla aşık olacak sana. Acıların erkeği olacaksın sen.
Evet. Ben acıların erkeği Emrah.
Emrah, aferin benim.
Emrah.
Son birer tane bak seni bırakırız anca niye bırakırız biliyor musun? Kameraya bakacaksın, birer tane tokat atacağız ve olay bitecek. Yalçın abinin sözüyle bir daha dönmeyecek. Ben bu taraftan, o taraftan.
Ya.
O taraftan gitti bir. Şimdi hazır mısın? Çekiyorsun yüzünü.
Evet, çekiyorum.
Bir, iki. Hepinize saygılar, sevgiler.
Saygılar.
Doğancan. Göster.